Sevgili izleyicilerimiz, biz Mersin Tarsus'tayız. Peki neredeyiz? İletişim sektöründe faaliyetlerini sürdüren Yiğit Bey'in yanındayız. Hemen değerli bilgilerini almak için kendisini çok fazla bekletmeden mikrofonu uzatıyorum efendim. Öncelikle merhabalar. Kısaca kendinizden bizlere biraz bahseder misiniz Yiğit Bey?
Tabii ben Yiğit Çapkan, yirmi beş yaşındayım. Doğma büyüme Mersin Tarsusluyum. Hemen hemen bir on yıldır bu sektörün içindeyim. beş altı aya yakındır da kendi iş yerimi işletme durumundayım.
Peki e, burada iletişim sektöründe e, ne gibi hizmetler, faaliyetler veriyoruz peki?
Yani burada şöyle, Çukurova'nın hemen hemen en kapsamlı aksesuar mağazasına sahibiz şu an. Yani burada sıfır telefon, ikinci el, teknik servis, yani bulabileceğiniz her modele uygun kılıf çeşitlerimiz vardır. Yani telefona dair ve aksesuara dair her şeyi bulabilirsiniz.
Peki Yiğit Bey, Mersin Tarsus bölgesine lokasyon olarak neredeyiz? Sosyal medya hesaplarımız varsa bunları da dile getirelim. Sonra sizinle olan kıymetli röportajımı sonlandıracağım.
Tabii Mersin Tarsus Yarnik alanındayız biz. Zaten trafiğe kapalı olan bir caddedir burası.
Sosyal medya hesaplarımız.
Sosyal medya hesaplarımızda tabii Instagram'dan bizi takip edebilirsiniz. Trendcliff nokta Tarsus adına sosyal medya hesaplarımız var. Ya, onun dışında Google hesaplarından da bize aynı şekilde ulaşabilirsiniz.
Çok teşekkür ederim. Peki son olarak ekranları karşısında bizi izleyen kıymetli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz kapatmadan önce?
Yani şöyle söyleyeyim, e, telefona dair her şeyi bulabilecekleri bir mağazadır. Yani biz e, isteriz ki bu taraflara eğer yol düşerlerse gelip bir uğrasınlar. Teşekkür ederim. Bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim biz de bizi burada ağırladığınız için, e, misafirperverliğiniz için ayrıca.
Rica ederim.
Efendim sizler için şehir şehir gezmeye devam ederken siz bizi takip etmeyi ve izlemeyi unutmayın. Sevgiler, saygılar.